Rol model bul. Her insan gündelik hayat içerisinde zaman zaman kaybolmuş, bitmiş, yorgun olarak kendisini hissedebilir ve stresli anlarda bir anda patlayabilir. Kalbin hızlı hızlı atabilir, ellerin titreyebilir ve sonra o pişman olacağın sözleri söylemeye başlarsın. İşte tam o anda kendine şu soruyu sor. O olsaydı ne yapardı? İşte oradaki o rol modeli. Her insanın bir rol modele ihtiyacı vardır. Aslında rol model hayatın çapası gibidir. Yani zor durumlarda baktığın ve harekete geçmeni kolaylaştıran şeydir. Ama buradaki asıl önemli olan şey şu, sadece hayran olmak değil, onun davranışlarını da örnek alabilmek. Mesela Nelson Mandela 27 yıl hapis yattı. Ancak içindeki o öfkeye teslim olmadı. Ya da Mother Teresa en karanlık yerlerde bile şefkatten asla vazgeçmedi. Peki senin kahramanın kim? Ve en önemlisi onun gibi davranabiliyor musun? Hemen kendine bir rol model bul. Bu rol modellik seni bir başkası yapmaz. Ama seni en iyi haline hızlı bir şekilde yaklaştırır. O yüzden bir kriz anındayken derin bir nefes al ve kendine şunu sor. Ben şimdi kim gibi davranmak istiyorum? İşte bu farkındalık seni birazcık daha büyütür ve seni yukarıya çeker.